Merhaba, karşınızda kısaca Türkiye'nin F-16 macerası. 1983'te Türkiye, 160 F-16 alımı için Peysoni, Türkiye'deki adıyla Öncel, programını başlattı. İlk uçaklar Amerika Birleşik Devletleri'nde üretildi. Ardından kalanlar TUSAŞ tarafından Ankara'da üretildi. 1987'de ilk uçaklar törenle teslim edildi. Öncel 2 kapsamında 1995-1999 arasında TUSAŞ, 80 F-16 Blok 50 üretti. Bu dönemde fon sıkıntısı yaşansa da, Körfez Savaşı sonrası Amerika Birleşik Devletleri ve Körfez ülkeleri destek sağladı. Modernizasyon programı Öncel 3, 2015'te tamamlandı. Öncel 4 ile 30 F-16 Blok 50 alındı. Teslimatlar 2012'de sona erdi. TUSAŞ, Türk Hava Kuvvetleri için üretimin yanı sıra, Pakistan'ın F-16'larını da modernize etti. 2024'te Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nden 40 yeni F-16 Blok 70 ve 79 modernizasyon kiti alımı için onay bekleniyor. Daha detaylı bir video kanalımızda mevcuttur.